Selamlar arkadaşlar. Bu Canva eğitim dersinde logo tasarlayacağız. Hemen sınıfımızın logosunu oluşturmaya başlayalım. Öncelikle arama butonundan farklı logo çeşitlerini görelim. Logo yazıyorum. Bakalım bize ne gibi önerilerde bulunacak hazır şablonlar. Bakın burada, yani sadece sınıf olarak düşünmeyin, farklı logolar da tasarlayabilirsiniz burada. Benim bir tane şablonunu beğendiğim fakat üzerinde bayağı bir değişiklik yaparak sınıf logomu oluşturduğum şablon var. Onu buraya yazıyorum. Black White Modern Football Club logo. Evet. Bunu açıklama kısmına da yazarım. Bu arama terimini girdiğim logoyu. Siz de bunun üzerinden değişiklik yaparsınız beğendiyseniz. Veya siz kendi buradan seçtiğiniz bir logo üzerinden de değişikliğe gidebilirsiniz. İşte bu logo. Ben bunu tabii bayağı bir değiştireceğim. Benim için güzel tarafı yuvarlak olması ve yazının da şu şekilde kayması. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bayağı bir değiştireceğiz tabii. Ama kolay olacak. Şimdi öncelikle okulumuzun ismini yazalım. Okulumuzun ismi ne olsun? Klasik Cumhuriyet İlk Okulu. Şu i'nin birini sileyim. Evet, şu şekilde. Burası ne olsun? Mesela 4A sınıfı. Evet, bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Şu futbol toplarını <laughs> silelim tabii ki. Yani kalabilir ama farklı oraya bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Şu köpeği sildik. Buraya Atatürk yazalım. Bir Atatürk, pardon, bileşenlere giriyoruz arkadaşlar. Atatürk yazıyorum. Şöyle bileşenlerden bakın görseller diyor ya, tümünü göre tıklıyoruz. Şöyle bayraklı bir Atatürk resmi buraya çok güzel yakışır. Şöyle bunu biraz köşelerinden küçültüyorum. Evet. Daha sonra ne yapıyorum? Şu arka fonu üzerine tıklayarak beyaz haline getirebilirim. Bakın sadeleşti. Daha sonra şu yanlara hani meşale falan katabiliriz. Meşale. Evet, meşale katalım.
Daha güzel bir görüntü olabilir. Hangisi olsun? Yani şu olsun. Bunu alıyorum. Küçültüyorum. Şöyle. Eğer yazınız büyük olursa siz eklemeyebilirsiniz. Yani uzun olursa. Hani üzerine sembol, ikon koymak isteyenler için ben yapıyorum bunu. Şimdi küçülttüm. Bakın şurada artı çoğalt seçeneği var. Aynısını kopyalıyor onu tıkladığımızda. Hemen karşısına hizalıyorum. Evet, Cumhuriyet İlkokulu 4A sınıfı. Logomuz bu şekilde. Sizler de oradaki logolardan bakın burada pek çok logo örneği var. Farklı farklı. Sizler de kendi sınıf logonuzu bu şekilde oluşturabilirsiniz. Şurada da bir tane yapmıştım. Evet. Bunu da şöyle beyaz yapayım arkasına. Evet. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.